Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin NATO'da veto ettiği İsveç'ten küstah açıklama. Aslında veto ettiği derken şimdiden veto kartını ortaya koyduğu ülkelerden İsveç'ten küstah açıklama. İsveç'in Dışişleri Bakanı Linde, PKK ile yaptığı Katolik nikahından bir türlü vazgeçmiyor. İsveç'in aslında devlet misyonu Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki Truva atlığı yönünde. Yani Avrupa'da özellikle Amerika'nın talep ve isteklerine harfiyen bir uyan ülke Finlandiya ve İsveç. İsveç Dışişleri Bakanı Linde, malum PKK'lı teröristlerle sayısız defa görüşmeler gerçekleştirmiş birisi. Özellikle Türkiye'ye gelerek asılsız itham ve iftiralarla Türkiye'ye karşı hasmane tutumunu açıkça ifade ederken gereken cevabı Sayın Bakanımızdan, evet, ne güzel bir şekilde almıştı değil mi? Yani Sayın Bakanımız yaptığı açıklamalarla bu görüntülerde gördüğünüz PKK'lı teröristlerle görüşen Linde'ye duyması gerekenleri söylüyordu. Tabii ki Linde'nin misyonu şu: terör örgütü de olsa Türkiye karşıtlığı ise ve aldığı misyona uygunsa bu yanlışta ısrar etmek. İsveç ve Finlandiya'nın özellikle NATO'da Türkiye tarafından veto edilmesini artık işin asıl mecrasından çıkıp Türkiye'ye karşı bir lobi faaliyetine dönüşmesi de olası. Çünkü Türkiye'nin talepleri çok doğal. İki ülkeye diyor ki terör örgütleriyle iletişimini kes. Türkiye karşıtı eylemlerin odağı olma. Ülkende ülkem karşıtı terörist faaliyetleri girenleri ülkeme iade et. Her çağdaş ve demokratik ülkenin yapacağı teklifler bunlar. Türkiye'nin haklı tekliflerine karşılık şimdilik sözel de olsa bize destek olan bir NATO ve Genel Sekreterliği var. Özellikle İsveç'e göre daha yumuşak davranan bir Finlandiya var karşımızda. İsveç PKK'nın üssü gibi olmuş. Şimdi biraz da gerçekleri konuşalım. Finlandiya ve İsveç'in bir günde veya bilemediniz bir haftada, bir ayda PKK'yı temizleyin, FETÖ'yü temizleyin dendiğinde ülkeden bu teröristleri geri iade etmesi, çıkarması pek olası değil. Çünkü bu iki ülke STK, evet, süsüyle terörle iç içe geçmiş. Yani toplumun iliğine ile işlemiş. İsveç'in ve Finlandiya'nın toplum yapısına işlemiş bu teröristler.
Aldıkları misyonla teröre bir de STK süsü vererek iki ülkenin toplumsal yapısına işletmişler bir nevi. Ama her şey bir yere kadar. Özellikle NATO'ya üye olmak istiyor musunuz? İstiyoruz diyorlar. O zaman Türkiye'nin NATO üyesi bir ülke olduğunu, NATO'nun en güçlü ortaklarından biri olduğunu biliyorsunuz. NATO'da ittifak içinde olduğunuz bir ülkeye karşı terörü beslemeye devam edeceksiniz deyince muğlak ve net olmayan cevaplarla karşılaşıyoruz. Özellikle Linde'nin PKK'yı masum bir sivil toplum kuruluşu gibi gösterme çabalarını kınıyorum. Özellikle Finlandiya ve İsveç, özellikle Türkiye'nin hassasiyetlerine karşı somut bir adım atmaması da aslında bu konuda yani isteklerinin üzüm yemek mi yoksa bağcıyı dövmek mi? Bu da tabii ki bu soruyu da getiriyor aklımıza. Finlandiya heyeti geldi Türkiye'ye. Türkiye'ye geldiler. Oldukça nazik ve saygılıydılar. Bu yapılan görüşmelerde Türkiye iki ülkeye belgeli melgeli her şeyi ifade etti. İşte Türkiye karşısında elpençe bir şekilde Türkiye'nin gücünü ve Türkiye'nin beklentilerini dinleyen bir Finlandiya vardı karşımızda. Elimizde düşmüşlerdi bir kere. Türkiye derin ve geçmişe sahip ve özellikle terörle mücadelesinde bütün etik değerlere uyan ve ilkeli bir devlet. Hangi ve ne şekilde nereden gelirse gelsin sivillere zarar veren her türlü terör örgütüne karşı bir ülke Türkiye. Özellikle Sayın Erdoğan'ın bir cuma çıkışı, İsveç ve Finlandiya'nın heyecanla üye olacağız açıklamasının hemen sonrasında biz bu iki ülkeye sıcak bakmıyoruz söyleminin sadece verilen sözlü güvencelerle geçiştirilemeyeceğini anlattı Sayın İbrahim Kalın muhataplarına. Öyle sözlü güvence yok dedi. Biz sözlü güvenceye kanmayız. Yazılı teminatlar gerekiyor. Yani iki ülkenin terörle mesafeli olduğuna dair elimizde hukuki gerekçeler, hukuki teminatlar olması lazım. Türkiye, Batı'nın özellikle yaklaşımlarında ikincilikli ve sözünü tutmayan bir politika izlediğinin de farkında. Aynı durumu Annan planında Kıbrıs'ta tutulmayan sözlerde, özellikle Türkiye'nin F-35 projesinden çıkarılmasından tutun, Türkiye'ye karşı uygulanan ambargolara kadar. Yani Batı'nın sözlü güvence verme kotası çoktan doldu. İşte gel gelelim konumuza. İsveç ve Finlandiya'nın bu yönde en son yaptığı açıklamalarda Finlandiya yuvarlak kelimelerle sorunu çözeceğiz, aşamayacağımız sorun yok gibi daha iyimser ifadeler kullanırken, İsveç'in Dışişleri Bakanı terör destekçisi Linde'nin hala kuyruğunu dik tutmaya çalıştığını görmek, İsveç'in aslında NATO'ya katılmak mı derdi, yoksa Türkiye'nin NATO ile içerisindeki kurumla ilişkilerini bozmak mı hedef? Akıllara bu durumu, bu soruyu getirmiyor değil. Türkiye ilkeli duruşunu devam ettiriyor. Kendisine zarar veren faaliyetlerde bulunan, örgütlere kucak açan ülkeleri asla ve asla ne yapacak? Evet, pakta üye olmasını istemeyecek ve veto kartını tabii ki hep diri tutacak. İnşallah hepimizin temennisi Türkiye'nin beklentilerine cevap verilmesi. Malum Suriye'ye yapılan harekatta bu iki ülkenin tepkileri de merak konusu. Ama NATO'ya kalktırmayı gerçekten istiyor iseler bu süreçte en azından sükût etmeleri gerekiyor. Aksi halde Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki teröristlere yaptığı faaliyetleri eleştirmeye de kalkarsalar bunların adaylık başvurularının danışıklı dövüş olduğu da ortaya çıkacak. Yani Türkiye'nin NATO'daki konumunu yıpratmak ve Türkiye'yi kuşatma derdinde olan Amerika'ya aslında kozlar vererek Türkiye'yi NATO'da saf dışı bırakma senaryosu mu diyelim. Özellikle Amerika basınında Türkiye ile ilgili iyi haberler çıkmıyor. Ermeni, Yahudi, evet Ermeni, Yahudi ve Rum lobisinin etkisinde kalan Amerika Birleşik Devletleri'nde basının da bundan tabii ki etkilenmemesi mümkün değil. Özellikle Türkiye'yi NATO karşıtı, NATO'ya bir yük, NATO ile çekişen bir ülke gibi göstermeleri de bunun bir göstergesi. Yani biraz yabancı basına göz gezdirirseniz, geçenlerde görmüştüm birkaç tane yabancı basının manşetlerini, hiç iç açıcı değil ve ön yargı taşıyor. Yani Türkiye düşmanlığı üzerinden siyaseten prim yapmaya çalışıyorlar. Basıncıları da bir nevi oralardan lobileniyor, fonlanıyor diyelim daha doğrusu. İşte demin de dediğim gibi Türkiye NATO'da yepyeni bir sınavla karşı karşıya. İlkeleriyle, NATO'ya bağlılığıyla, özellikle Türkiye'ye karşı eylemlerde bulunan terör örgütlerine karşı NATO'nun sessizliğine devamlı tepki gösteren Türkiye'nin özellikle NATO'da teröre kucak açan iki ülkeye veto konusunda kararlı bir duruş gösterdiğini söyleyebiliriz. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'dan somut adımlar gelmeden, gerekli yazılı ve hukuki güvenceler gelmeden hiçbir şekilde bu iki ülkenin NATO'ya katılımına evet demeyecek. Bu da tabii ki muhataplara iletildi, gelen heyetlere iletildi. Ama İsveç akıllanmıyor. İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde'nin bir şekilde istifa etmesi, bu anlayışın İsveç'i terk etmesi gerekiyor. İnşallah olumlu ve güzel haberler gelir, beklentilerimiz karşılanır. Tabii ki bizim beklentimiz bu. Ama sahadaki gerçeklere baktığımızda İsveç ve Finlandiya'nın hareketleri bir danışıklı dövüş meselesini de aklımıza getiriyor.
NATO gibi bir yere pakta üye olacaklar. Rus tehdidi yaklaşmış ama hala kuyruğu dik tutarak Türkiye'nin veto kartını elinde tutmasını sağlayan da adımlar yapıyorlar. Yani terörle mesafe koymayarak sözleriyle ve eylemleriyle çelişiyorlar. Bakalım bu süreçte en son ne olacak? Gündemi takip edip tabii ki haberlerle sizleri bilgilendireceğim. NATO bir sınavdan geçiyor. NATO'da birlik ve beraberlik vakti ama ne kadar uyulacak? Türkiye'nin tavrı net. Bir dahaki programda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.